Hoş geldiniz Hasret Hanım.
Hoş bulduk Gülender Hanım.
Buyurun.
Sizinle konuşacaklarım var.
Hı.
Ama kadın kadına konuşsak daha iyi olur.
Anlamadım. Benim ailemden gizli saklım yok. Buyurun burada konuşalım.
İyi. Madem öyle, günah benden gitti Gülender Hanım.
E, haydi sizi dinliyorum.
Belki duymuşsunuzdur. Oğlum Tufan'ı geçen gün nişanladık.
Bilmiyorduk ama Allah hayırlı uğurlu etsin. De bize ne bundan?
Benim oğlum Tufan, sizin kızınız Menekşe yüzünden bu nişanı attı.
Ne?
Ne?
Ne diyorsun kadın sen? Neyse olur benim kızımın senin oğlunla.
Bak sen iyice sınırını aşıyorsun. Sen kim oluyorsun da benim evime kadar gelip kızıma iftira atıyorsun?
Hop.
Anne? Ne oluyor burada?
Ben kimseye iftira atmam. Ah, kızınız burada. Bana inanmıyorsanız ona sorun. Tufan'la konuşuyor mu, konuşmuyor mu?
Oğlu Tufan senin yüzünden nişan atmış, öyle diyor bu kadın.
Menevşe. Ne diyor bu kadın? Ha? De bakayım bana. Kızım ne susuyorsun? Ne diyor bu kadın? De bakayım bana.
Baba.